Dünyanın en iyi oyuncusu oluyoruz. Dördüncü sezon onuncu bölüm Swansea karşısındayız.
Gördü. Henderson gördü. Alperen sokuluyor. Bastı topa. Çekti. Çalımlar bir şeyler ve bir sıfır. Alperen Gürbüz çok soğukkanlı. Abi Süperstar'da değil bu galiba. Leyva. Aktardı mı Alperen aktardı. Sol ayak şut direkt. Direkte patlıyor. Hücum devam etti Alperen. Alperen Guzman var. Plase şansı. Plasesi kaleci çift yumruk. Korner. Alperen kaleye baktı. Uzaklardan direkt. Dönen top şut kaleci. Evet, Alperen Gürbüz'ün attığı golle Swansea'yi bir sıfır geçiyor Liverpool.
İkinci maçta rakibimiz Everton.
Oo, Jelavic. Jelavic'in önü boş. Bravo kale. Bastık topa. Plase açısı var ama atmadı. Çekti. İçeri giriyor. Şutu Alperen Gürbüz. Sol ayağıyla bir gol daha atıyor. Kupada ilk golü Alperen Gürbüz'ün. Alperen Heitinga karşısında. Heitinga'dan sıyrıldı. İçeri sokuluyor. Sağ ayak sert şut yandan dışarı. Eski formuna geliyor Alperen. Oo. Allah. Kanka tamam bir şey yapmadık. Hafif bir fauldü lan. Sakin ol. Evet, Alperen Gürbüz oyundan alınıyor. Stankovic yerine giriyor. Evet, Everton'ı geçtik. Bir sonraki rakibimiz Chelsea İngiltere Kupası'nda. Evet, moralimiz düşük olduğu için Norwich maçında hoca bizi yedeğe aldı. Görev bekleyeceğiz. Kelly ortası, kafa ve gol. bir sıfır öne geçiyoruz. Luis Suarez. İkinci yarı oyuna girdi Alperen Gürbüz. Santrafor'da şans veriyor hocası ona. Pilkington'dan sıyrıldık bu sefer. İçeri sokuluyorum. Harika bir ara pas. Coutinho kaleci. Alperen bir plase, yine direk. Direkleri geçemiyor Alperen.
Direkten dönen toplarınla ilgili ne düşünüyorsun?
Umarım e, futbolda direkler kaldırılır. Ben de golümü atarım.
Alperen şöyle mükemmel bir ara pası. O nasıl şut oğlum ya? Bir daha istiyorum aradan Shelvey. Attı Shelvey Alperen. Gole giriyor. Sağ ayak iki sıfır. Sonradan girdi, golünü attı Alperen Gürbüz. iki sıfır. Bu aradan istedim, pasımı aldım. Biraz hızlı. Alperen yetişti. Gidiyor gole. Alperen yine attı golünü. Norwich yıkılıyor. üç sıfır. Güzel o. Evet, maç bitti. Alperen Gürbüz maçın oyuncusu. Dördüncü sıradaki yerimizi koruyoruz.